Namaste, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle metabolizmayı canlandırıcı bir nefes pratiği paylaşacağım. Neden bu dönemde paylaşıyorum? Çünkü kış geldi. Metabolizmamız ne oluyor? Kış uykusuna yatıyor ve yavaşlamaya başlıyor. Sabahları yorgun hissedebiliyoruz. O soğuk havanın etkisi, <laughs> karanlık olması ve yataktan zor kalkabiliyoruz. Rahat belki derin uyku uyumuyoruz. Ve canlanmak için birazcık zamana ihtiyacımız oluyor. Belki ancak kim bilir rutinimizde sadece kahveyle canlanmak var. Ben size bir nefes göstereceğim. İsmi Bastrika nefesi, körük nefesi. Her zaman uygulayabileceğimiz, sadece gece uyumadan önce uygulamayı tavsiye etmediğimiz bir nefes tekniği. Nefes tamamen göğüs kafesinde ve bu göğüs kafesine doğru güçlü nefesler alıp veriyor olacağız. Dolayısıyla daha önce bahsettiğim ve paylaştığım ateşli solunumu, Kapalabhati Kriya dediğimiz teknikte hani regli döneminde uygulamıyorduk. Bunda böyle bir şey yok. Bunda her zaman uygulayabiliriz. Ee, yüksek tansiyonu olanlar, böyle problemler yaşayanlar, baş ağrısı dönemlerinde biraz daha böyle yumuşak uygulamayı tavsiye edebilirim. Onun haricinde her yaşta e, uygulamaya e, e, rahatlıkla katılabilir. Şimdi teknikten biraz bahsedeyim. Elleri şöyle açık bir şekilde kullanıyorum. Eller şöyle açık. Burada nefesi aldığımda yukarıya doğru uzatıyorum. Güçlü karın, göğüs kafesinden verdiğimde yumruk yapıp aniden çekiyorum şu şekilde. Nefesi aldığımda yukarı, verdiğimde şöyle çekiyorum. Şimdi bu e, fark ettiyseniz kolları böyle kaburgalarımı şöyle hafifçe temas ediyor. Bunu mutlaka hissedin. Burada bu güçlü bir şekilde çekin nefesinizi ve tabii böyle bir tempoda yapmıyoruz. Birlikte üç set yapacağız. Göreceksiniz o zaten ateş elementi nasıl huf, yükseliyor ve canlanıyor olacağız. yirmişer adet yapalım. yirmi çarpı üç set birlikte uygulayalım. Hazırsak başlayabiliriz. Buradayız ve başladık.
Dinlen. Ellerde uyuşmalar olabilir, baş dönmesi çok normal. Bunlar normal tepkiler, alışırsınız ve güzel hisler aslında. Doğru yaptığımızda bir anlamda bize gösteriyor. İkinci sete hazır mıyız? Hazırsak başlayalım. Hadi bakalım. Dinlen. <clears throat> Pardon. Arada şunu söyleyeyim. Bir yoga pratiği öncesinde yapmanız çok güzel olur. Bedeni ve nefesi pratiğe ısıtmış oluyorsunuz. Üçüncü set. Hazırsak başlayalım. Oo, bu su gibi aktı. Rahat nefeslerinde kal. Avuç içlerin dönsün yukarıya doğru. Omurganı uzat yukarıya. Kalça kemiklerin yere köklensin. Nefesini takip et. Derin nefesini al ve boşalt. Bir kez daha al ve boşalt. Al ve boşalt. Yavaşça gözlerini açabilirsin. Metabolizmayı canlandırmak aslında bu kadar basit ve bir yandan da pratik. Sadece içimizdeki <clears throat> o isteği ateşli tutmak gerekiyor. Motive olmak için bu videoları, motive edebilmek için bu videoları çekiyorum. Eminim belki birçoğunuz daha önce bu nefes tekniklerini bir yerlerde gördü. Fakat biliyor musunuz, beraber uyguladığımızda ne oluyor? Vesile oluyor. Bazen bazı dönemler asana pratiğimize ara verebiliyoruz. Sakatlıklar oluyor, aksilikler oluyor, yoğunluklar oluyor. Fakat e, bu, bu kadar minik teknikler bile sizi, bedeni ve nefesiyle, nefesle beraber zihni merkezinize, kendi merkezinize tekrar davet ediyor. O nedenle çok kıymetli. Şifa olmasını diliyorum. Başka videolarda ve çalışmalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Namaste.